ishq mein mar jawan.
Aslında Aarohi için çok heyecan verici olacak. Neyin içine düştüğü hakkında hiçbir fikri yok.
Oynadığın oyun gerçekten harika. Sen inanılmazsın. Zavallı Aarohi.
Aslında onun için üzülüyorum.
Öyle mi?
Dalga geçiyorum. <laughs>
<laughs>
Yüzün gülsün canım. Yeni hayatına hoş geldin. Hep mutlu ol. Gel buraya.
Bir diğer önemli konu, bütün bunlar çok uzun süre devam edemez.
Haklısın. Bunlar uzun süre devam edemez. Şu sahte evliliğiniz.
Evliliğimden bahsetmiyordum. Hayatımız da pek iyi gitmiyor ne yazık ki.
Bak üzgünüm. Lütfen bırak beni. Söz veriyorum.
Sen eşini aldattın. Bu çok kötü bir şey. Cezalandırılacaksın. Ah! Kan! Kandan nefret ederim. Kandan nefret ederim. Duş almam gerekiyor benim. Deep. İyi ki geldin. Bak burada çok pislik var. Şuraya bak. Ben kandan hiç hoşlanmıyorum biliyorsun. Burası beni, beni boğuyor. Deep yardım et bana lütfen. Beni buradan çıkar. Burada çok pislik var. Görüyor musun bak. Burada kan var.
Yine aynı şeyi yaptın. Bunu bir daha asla yapmayacağına söz vermiştin.
Ha, ha, evet, evet söz verdim. Evet verdim. Ama bu benim hatam değildi. O kadın kocasını aldatıyordu.
Dünyadaki milyonlarca insan birbirini aldatıyor. Kadın kocasına sadık kalmıyor. Koca karısına ihanet ediyor. Bu dünyayı arındırmaya olan saplantın için daha kaç cinayet işleyeceksin? Kendini böyle tehlikeye atamazsın.
Bana hiçbir şey olmayacak. Sen benimlesin. Biliyorum beni seviyorsun. Bana bir şey olmasına izin vermeyeceksin. Bunu çok iyi biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.